Sağlığım için her şeyin kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinde bu hafta tüp bebekte e, zayıf yanıt veren hastaları konuşacağız. Bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden Operatör Doktor Aret Kamar bilgi verecek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. E, bu sefer biz sizin konuğunuz olduk. E, sevgili izleyiciler, eğer e, tüp bebek e, denemeleri yaptırıyorsanız ve zayıf yanıt veren hasta grubunda nitelendirildiyseniz, bu konuda merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz sorularınız için ekranlarımızda. Biz de bir yandan sohbetimize başlayalım o zaman. Ee, öncelikle çok bilinen bir deyim değil, e, zayıf yanıt veren hastalar tüp bebekte. Ee, nedir bu? Nasıl bir e, durumdur Sayın Aret Kamar?
Şimdi tüp bebek yaparken biz biliyorsunuz ilk önce bir iğne tedavisi yapıyoruz ve yumurtalıkları uyarıyoruz. Hedef yumurtalığın verebildiği kadar fazla yumurta almak. Çünkü biz biliyoruz ki ne kadar çok yumurtamız olursa o kadar çok spermle beraber yumurtaları birleştirdiğimizde o kadar çok embriyomuz olacak. Embriyolar tabii gelişirlerken iyi kaliteli olanlar var, iyi gelişenler var, yavaş gelişenler var, gelişmeyenler var. Biz de iyi gelişen embriyoların içerisinden güzel olan embriyoları alıyoruz, rahmin içerisine yerleştiriyoruz. İnşallah içeride de güzel yerleşirler, gelişirler diye duamızı ediyoruz ve ondan sonra gebelikleri elde ediyoruz. Şimdi bu normalde olan ama her zaman tüp bebek yaparken hastalarımızın çok yumurtalı olmadığını ya da sperminin çok kıt sayıda olduğunu görebiliyoruz. Her zaman hayat kolay değil. Şimdi önemli olan yumurtası çok olan ya da spermi çok olanlarda tüp bebek tabii ki yapılıyor. Daha yüksek oranlarla, hele kadının da yaşı gençse güzel gebelik oranlarıyla sonuçta veriliyor ama hastalarımızın bugün biz biliyoruz ki büyük çoğunluğu ya kadının yumurtasının az olduğu hastalar. Bu hastayı ikiye ayırmak mümkün. Genç olup yumurtası az olanlar var. Yaşı zaten ilerlemiş olduğu için doğal olarak yumurtası azalmış olanlar var. Bir kısmı da erkekte spermlerin düşük olduğu, bir tane iki tane zor zar bulduğunuz, bazen dışarıda bulamayıp yumurtalığın içerisinde, testisin içerisinde bulduğumuz sperm sayılarıyla çocuk yapmaya çalıştığımız hasta grupları da var. Şimdi bizim çok malzeme olduğu zaman çok sıkıntı çekmiyoruz, o kesin, ama yumurta sayımız az olduğunda Bir anda bir sürü yumurta yumurtlayamadığı için o kadınlar, onlar da farklı tedavi seçenekleri yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir kere başta iğne tedavisi yapıp çok yumurta alabilmek gibi bir imkan söz konusu olmadığı için bu hastaların çoğunda iğne tedavisi yapmıyoruz. Çünkü iğne tedavisi yapmak bize bir avantaj getirmiyor. Biz iğne tedavisi yapsak da az yumurtamız olacaksa, yapmasak da az yumurtamız olacaksa iğne tedavisi yapmadan yumurtaları toplamayı tercih ediyoruz. İğne tedavisine harcanacak olan parayla, o bütçeyle ve o eziyeti de tabii kadından almış oluyoruz.
Hı hı.
Çünkü her gün iğne yapmak da kolay bir şey değil.
Doğru.
O bütçeyle bir kere daha yumurta topluyoruz, bir kere daha yumurta topluyoruz. Yani ne yapıyoruz? Kadın bir anda toptan yumurtlayamadığı için biz onu perakende bir iki yumurta bir ay, bir iki yumurta gelecek ay, bir iki yumurta sonraki ay şeklinde toplayıp yumurta halinde değil, evliyse embriyo halinde donduruyoruz.
Donduruyor musunuz yumurtaları? Hı hı. Hı hı.
Bir iki sefer ya da üç sefer artık embriyoların görüntüsüne, durumuna göre e, yumurta topladıktan sonra iki tane embriyo böyle güzel, ha bunlar gebelik getirebilir diyebileceğimiz embriyolara kavuşursak onları sonra rahmin içerisine yerleştiriyoruz. Ve gebe kalırsa zaten problem yok. Gebe kalmazsa tekrar yumurta toplamalara devam ediyoruz. Şimdi hap tedavisinin avantajlarından bir tanesi iğne tedavisinde yumurtalık yoruluyor. Çünkü zorluyorsun yumurtalığı yumurta versin diye. Haplar da yorulmadığı için bir sonraki ayda, yani bu ay yumurta topladık diyelim ki, embriyoları yaptık, kenara koyduk. Bir sonraki ayda tekrar yumurta toplayabiliyoruz. Bir sonraki ayda tekrar yumurta toplayabiliyoruz. Zaman kaybetmemiş oluyoruz. İkincisi, bir kadının yumurtalığı zor zor yumurta verebilecek bir yumurtalıksa iğnelerle ittire kaktıra, zorluya zorluya yumurta aldığınız zaman yumurta kalitesini bozabiliyorsunuz. Ama hap verdiğiniz zaman daha doğal, daha güzel, daha döllenebilir, kaliteli yumurtalar elde edebiliyorsunuz. Ama tabii ki yumurtanın az olması her zaman bir sıkıntıdır. Çünkü yumurta az olduğunda yumurta tabiatın gereği her zaman iyi olmayabilir. Bazen olgunlaşmamış yumurtalar geliyor, bazen yumurta iyi gelmiyor, bazen yumurta güzel geliyor, içine spermi koyuyorsunuz, döllenmeyebiliyor, bölünmeyebiliyor, iyi bir embriyo oluşturmayabiliyor. Şimdi çok yumurtası olanlarda da yumurtayı bir anda topladığınız zaman olabilecek bütün ihtimaller karşınıza geliyor. Ama siz on tane yumurtanın dört tane beş tanesi iyi ise onlarla mikroenjeksiyon yaptıktan sonra yolunuza devam edip güzel embriyoyu bulup içeriye yerleştirebiliyorsunuz. Ama bir tane iki tane olduğu zaman mecbursunuz bir daha bir daha bir daha iyi yumurtalara, iyi embriyolara denk gelene kadar sabretmeye. Biz bu konuda her zaman hastalarımıza aman sabırlı olun, Başımıza gelecek olanlar bunlardır. Ama bu iş imkansız değildir. Uğraştıktan sonra çocuk sahibi olabilirsiniz diyoruz ve onları mutlaka uğraşmaya teşvik ediyoruz. Genellikle piyasada yapılan yanlış, e, yumurtası az olanlar, biliyorsunuz kandan yapılan testler var. İşte kadınlar F S H'larına baktırırlar, hormonlarının kontrolünü yaparlar. Bir de A M H diye bir hormon var. İşte yumurtaların rezervini gösteriyor. Bu hormonlara bakarak eğer bu hormonların seviyesi iyi değilse, aman sen menopoza giriyorsun, hormonların çok yükselmiş ya da A M H seviyen çok düşmüş, menopoza giriyorsun diye bunlara bilgi veriliyor ve bunlar gerçekten böyle panik halinde geliyorlar, koşuyorlar. Bu hormonların her zaman sonucu göstermediğini bilmek lazım. Yani bir kadının F S H'sı yüksekse ya da A M H'sı düşükse biz bir o kadına rezervinin kötü olduğunu söylersek bu onun gebelik şansının düşük olduğunu göstermez. Sadece yumurta sayısının az olduğunu gösterir. Allah'tan ki genç yaştaki kadınlarda yumurta az olsa bile gelen yumurtalar yaşına uygun yumurtalar oluyor. Yani yirmi yaşında, yirmi beş yaşında yumurtası azalmış bir kadından siz doğru düz bir yumurta bulursanız ve güzel bir embriyo elde edebilirseniz o embriyonun gebelik getirisi yirmi yirmi beş yaşında yumurtası çok olan bir kadınla hemen hemen aynı oluyor. Dolayısıyla sadece biraz sabır gerekiyor.
Şimdi e, tabii ki burada en önemli şey kaliteli embriyo.
Evet.
E, düzgün kaliteli embriyoyu seçebilmek. Şimdi embriyo biriktirme yöntemiyle e, ilgili biraz daha sizinle konuşmak istiyorum. Bu aynı zamanda embriyo havuzu olarak da bilinen de.
Havuzu da biliyor, pooling de deniyor.
E, evet.
İşte hepsi aynı.
E, biraz bilgi verir misiniz? E, nasıl e, yapılıyor?
Şimdi Türkiye'deki kanunlarda biliyorsunuz yirmi otuz beş yaşındaki altındaki kadınlarda ilk iki denemede bir embriyo transfer ediliyor.
Evet. Hı hı. Evet.
İki denemede gebe kalmazsa ya da kadının yaşı otuz beş yaşının üstündeyse iki embriyo transfer edilebiliyor. Şimdi zayıf yanıt veren hastalar, zor yumurta üreten hastalar ne derseniz deyin, bazen bir yumurta çıkartırlar, bazen üç yumurta çıkartırlar, bazen beş yumurta çıkartırlar ama hep az çıkartırlar. Şimdi biz eğer diyelim ki şansımız yaver gitti, üç yumurta büyüdü, topladık, çok şanslıydık, yumurtaların üçü de güzel çıktı, mikroenjeksiyon yaptık, yine çok şanslıydık, üçü de döllendi ve üçünden de güzel bir embriyo gelişti. O zaman bizim havuz yapmamıza gerek yok. Çünkü içeriye on tane bebek neticede koymayacağız. iki tane koyacağız, bir tane koyacağız. O zaman elimizdeki embriyoların güzel olanlarını içeriye koyarız.
Gebelik gelmezse devam ederiz. Ama üç tane yumurta yine topladık da yumurtaların biri iyi çıkmadı. İşte iki tane yumurtanın içerisine spermler yerleştirildi. Gelişen embriyoların bir tanesi iyi oldu, bir tanesi de çok iyi olmadı. Yani içeri koyduğumuzda çok gebelik getirebileceğini düşünmediğimiz bir embriyo var. O zaman ne yapıyoruz? O bir tane iyi olanı donduruyoruz. Kadını bir sonraki adetinde tekrar çağırıyoruz. Yeni bir uyarı, hap veriyoruz. Yumurtalar yine büyüyor. Yine topluyoruz. Yine embriyolara bakıyoruz. Diyelim ki o ay şansımız iyi gitti. üç tane embriyo gelişti. O zaman iki tanesini içeriye koyuyoruz. Kalan bir tanesini öteki donmuşun yanına atıyoruz. Ama diyelim ki bir tane embriyo gelişti yine bunlardan. Evet. O zaman bir de donmuşumuz vardı. Onları birleştirip öyle içeriye koyuyoruz. Dolayısıyla böylece kadının daha az transfer olarak gebe kalmasını sağlıyoruz. Çünkü kadınlar tedavide çok uyumlular. Yani diyorsun ki ben senden iki kere üç kere yumurta toplayacağım. Tamam. Yani takiplerine geliyor. Yumurta toplamak zaten kolay. Anesteziyi alıyorlar. E, yumurta toplanıyor, uyanıyorlar ve işlerinin başına gidiyorlar. Ama kadınlar gebe kalmazlarsa çok tahammülsüzler. Bir anda moralleri çöküveriyor. Onun için biz daha çok hep biriktirip biriktirip içeriye koyalım tarafında oluyoruz ki en azından kadına transfer ettiğimizde iki tane güzel embriyomuzu görelim ve diyelim ki artık senin senin yaşıtların gibi bir gebelik şansın var. Kadın da onu bilsin ki sonucunda güzel bir gebelik şansı oluşuyorsa da en azından e, hani daha çabuk çocuğa kavuşmuş olsun, daha çabuk mutlu olsun. Gebe kalmasa bile genellikle öyle kadınlar yumurtalarının az olduğuna inanan, menopoza girdiğine inanan, hormonlarım kötü deyip ağlayan kadınlar embriyolarının oluştuğunu görünce daha mutlu, daha umutlu oluyorlar ve uğraşmaya da devam ederlerse çoğu çocuk sahibi oluyor.
Peki embriyo biriktirme yönteminin biraz önce özellikle kadınlar tüp bebek denemesi başarısızlıkla sonuçlandığında çok demoralize oluyorlar dediniz.
Evet.
Kuşkusuz ki anne adayının psikolojisine çok büyük katkısı var. Peki tüp bebeğin başarısına, sağlıklı bir bebek kucağına almalarına nasıl bir katkısı var embriyo biriktirme havuzunun?
Çok katkısı var.
Evet.
Şimdi biz embriyoları sadece yumurtası az olanlarda gebelik şansını arttırmak için biriktirmiyoruz. Ee, bir de biliyorsunuz tüp bebeğin başka bir kullanım alanı var. Sağlıklı bir bebeği seçip içeriye koyalım alanı. Şimdi sağlıklı bir bebeği seçip içeriye koyalım yapabilmeniz için önünüzde embriyoların duruyor olması lazım ki siz onların içerisinden iyisini seçip koyabilirsiniz. Şimdi genetik yapılacak olan hastalarda diyelim ki işte daha önce sağlıksız bebekleri olmuş, anneye babaya bakmışsınız, bir tanesinin bir hastalığı taşıdığını bulmuşsunuz ve diyorsunuz ki biz sizin hastalığınızın genetik geçişi olduğunu biliyoruz. Böyle hamile kalırsanız çocuğunuz sakat olacak. Biz bebekleri alıp E, iyisini seçip transfer edeceğiz ki sağlıklı bir bebek elde edebilelim. E, ama bir de düşünün ki aynı anda kadının yumurtası az.
Hı hı.
Şimdi hani iki şey yan yana gelmiş diyelim ki, o zaman mecburen zaten embriyo biriktirmek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü embriyoları biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Hatta onlarda daha çok embriyo biriktiriyorsunuz. Şimdi normalde biz hamile kalmaya hedefliyiz. İki tane embriyo yan yana getirdik mi güzel deyip bunları içeriye koyarız. Gebe kaldı mı kalmadı mı diye bekleriz. Ama e, bazı hastalıklar var ki, bazı genetik bozukluklar var ki biz baştan biliyoruz ki sekiz tane embriyomuzdan bir tanesi sağlam çıkacak. Yani işin tekniğindeki olasılık bu. O zaman on beş tane, yirmi tane embriyoyu biriktiriyoruz. Ondan sonra onlara test yapıyoruz ki içlerinden iki tane, üç tane sağlam bulabilelim. Yani e, embriyo biriktirme bizim için çok önemli. Keşke her kadının yumurtası çok olsa. Çünkü biliyorsunuz polikistik overli olan kadınlarda özellikle bir tedavi yapıyorsunuz. Bir anda elli yumurta önünüze geliveriyor. Siz de onların içerisinden ne isterseniz yapıyorsunuz ama özellikle böyle az yumurtası olanlarda hamile kalmak için ya da genetik bir hastalık varsa biz iyi embriyoyu seçelim, içeriye koyalım için embriyo biriktirmek bizim için önemli bir yöntem.
Son,
Aslında şansı artıran bir yöntem. Yöntem dememek lazım.
şimdi son bir buçuk dakika içindeyiz sohbetimizin.
Hı.
Ee, ilk başta şey dediniz, aslında erkeklerde de sperm sayısındaki azlığa ya da hiç sperm olmamasına bağlı olarak onların da zaten zayıf yanıt veren hasta grubunda nitelendirildiğini söylediniz.
Evet, evet.
Bu embriyo biriktirme yöntemi erkek kısırlığının tedavisinde nasıl bir yeri var? Ee, son olarak sözü size vereyim.
Tabii ki kullanılabiliyor. Şimdi şöyle, biz şimdi kadın tarafından olanı anlattık hiç.
Evet.
Bir de düşünün ki kadından otuz tane yumurta çıkıyor, erkeğin üç tane spermi çıkıyor. Şimdi onlar da var.
Tabii.
Onlarda da ne yapıyoruz? Kadının yumurtasını topladık. Gerçekten baktık yirmi tane otuz tane yumurta çıktı ama erkekten öyle yaptın, böyle yaptın, ne yaptın, ne ettin? üç beş tane spermi zor bulabildin. O zaman bulduğun spermi yumurtaların içerisine koyuyorsun. E, kalan yumurtaları da donduruyorsun. Onda da yumurtayı donduruyorsun. Çünkü onun karşılığında sperm bulamamış oluyorsun.
Hı.
O zaman ne yapıyorsun? Eğer o döllediğin yumurtalarla embriyolar düzgün oluşur da koyduğun gebe kaldı, zaten problem yok. Kalan yumurtalarımız donmuş vaziyette duruyor deriz. E, ama onlarla gebe kalamazsa o zaman yumurtalar donmuş vaziyette dururken erkekten bir daha sperm alıyorsunuz. Üç tane mi çıktı? Üç tane yumurtayı çözüyorsunuz, döllüyorsunuz. Sonra bir daha sperm alıyorsunuz. İşte iki tane mi çıktı? İki yumurtayı çözüyorsunuz, döllüyorsunuz. Bu şekilde yapıyoruz.
Nasıl çözülüyor? Onu merak ediyorum. Yani mesela biz...
Sizin difrizden et çıkarmanız gibi aslında.
Evet.
Yani bunlar e, e, yok, özel özel solüsyonlar var.
Oda sıcaklığında mı çözüyor yoksa özel bir alet var?
Özel solüsyonlar var. Bunlar sıvı nitrojen içerisinde donduruluyor.
Evet.
Çözüldüğü zaman buz kalıbı gibi düşünün ama incecik böyle çubuklar halinde. Biz onlara straw diyoruz. İncecik çubuklarda böyle hani incecik kalemlerin içerisinde gibi düşünün embriyoları. Onları alıp o sıvının içerisine batırıyorlar ve o sıvının içerisinde çözüldüğü anda embriyoları oradan alıyorlar ve onları bir süre dışarıda bekletiyorlar. Çünkü donmuş bir şeyin açılıp kendini bırakması biraz zaman alıyor.
Evet.
Sonra embriyonun canlı olduğunu ya da yumurtanın canlı olduğunu görürlerse işleme alıyorlar.
Çok teşekkür ederim Operatör Doktor Aret Kamar, verdiğiniz değerli bilgiler için ve tabii ki tıp teknolojisindeki gelişmelere bağlı olarak tüp bebek yöntemleri de gelişiyor ve eskiden çaresiz diye düşünülen pek çok çifte de bebek sahibi olma şansı veriyor.
Ben teşekkür ederim. Özellikle dondurma teknolojisiyle tabii.
Evet, evet, onun için ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.